Selam dostlar, alemin ve aleminizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Kalbinde iyilik olan herkese selam olsun. Bugün neredesiniz derseniz ben de bilmiyorum. Bir yerdeyim şu an. Ermenistan'ın başkenti Erivan'a yaklaşık seksen doksan kilometre ötede bir köye gelmiştik. Bir önceki bölümü izlediyseniz Ezidileri size anlatmaya çalışmıştım. Daha sonrasında yol bizi şöyle çok güzel köylere getirdi. Bu videonun konusu ne olacak bilmiyorum çünkü anlık olarak yoldayken başladığım şekilde videolar çekemiyorum. Çünkü yol insanlar bizi başka yere götürüyor. Şu an köydeyiz. Bir aile bizi aldı, gezdiriyor, yatırıyor, yediriyor, içiriyor, kaldırıyor. Daha sonra başka bir aile bizi misafir edecek. Neler yaşayacağız, neler göreceğiz bilmiyoruz ama bu videoda Ermenistan'daki köy hayatını görmüş olacağız. Hadi gidelim. Evet, bu arkadaşa da kangal diyorlar. Bayağı iri yarı bir şey. Abinin dört tane kangalı var. Büyük. Tamam, tamam. Sorun yok. Tamam, bir şey yapmaz diyor. Şimdi birisi öncelikle güneş.
Evet.
Mezopotamya'nın kadim halklarının simgesi. İçinde hamsi ama ben emin olamadım.
Şey var, bir el var ya biliyorsun.
Yani evet, Fa- Fatma'nın eli. E, içinde yıldız var.
Evet. Burada da aynı şekilde bu şeyi anımsatıyor.
Bana da öyle geldi ama emin olamadım.
Davuç yıldız.
E, bu da hacı anımsatıyor.
Aa evet.
Hatta Ermeni Hristiyanların e, o, şeydi. E, o kilisenin adını unuttum. Böyle kalın yanaklı e, haçları var. Onu anımsatıyor ama emin değilim. E, bu da şey anarşinin ağası gibi.
Aa, soralım mı?
Ka- erkek kardeşinin oğlu yapmış bunu. Evet.
Tamam.
Nizanim fikra wî çi ye lê
Diyor ki içinde ben bilmiyorum ama Halo'nun e, erkek kardeşinin oğlu yaptığı için onun bana söylediği şey buradaki her sembol farklı farklı dinlerin e, sembolleriymiş.
Tamam, bunu anladık. Bu Ezidiler,
Alo.
Evet.
güneş.
Bare.
Çêkiriye nîşana hebandina me ye.
Zarok açık. Çocuklar yapmış.
Xeyek daniye.
Burada e, isminin baş harfini yazmış.
Erê eva e
İslam, Mesihi, Yahudi.
e e
Bunlar ne?
Bu e, yapan çocuğun isminin baş harfi.
Tamam.
Bu da Rusça'da bir harf.
e
Rusça'da bir harfmiş.
Ha, bu ne?
e
Evçi.
Valla. Ama
Biz mi çok büyüttük bu
Yok.
Ev.
Bu.
Diyor ki çocuklar yapmış, çok abartmayın.
Tamam, aynen. Hayır ama burada önemli olan ne biliyor musun?
Ha.
Çocuğun böyle bir hayal gücüne sahip olup böyle dini bir sembol yapması.
Ha. Yani Portugal kitaba
İsmi ne?
Ne?
İs- is- Leyli.
Bu ses kinci aldım. O teti
Dur bir dakika bekle, hepsi bırakıp geleyim.
Ah. Evet, şimdi bir evinlerine misafir olduk Ezidilerin. Ee, hello. Bir günü nasıl geçiyor, neler yapıyor diye.
Dibêje rojek te çand diçe.
Şeş nevi minene.
Altı tane torunum var, onlarla zaman geçiriyorum diyor.
Altı torunum var.
Maşallah.
Dibêje te tikaret dike nava rojê yemek yapıyor.
Ser zarı xaç dişum, kincajı dişum, <laughs> kincajı rahat dikim, çi dixwazim dikim. Nacî lê dikim.
Elbiseler yapıyor işte, ekmek yapıyor. Sonra altı tane torunu var, onlarla vakit geçiriyor.
Çocukları yıkıyor.
Keşke jî dikim. Bu pirtigi ev nexweş nigim dişe, pirtigi kêm dikim.
Hepsini yapıyor. Yani biraz has, biraz has, hastaymış.
Ha.
Ayakları ağrıyormuş, o yüzden biraz az yapıyormuş.
Mara mezun bûne mirin.
Ha, mesela beri tuça var dikir.
Berî em calû peki merî dimire.
Merasim. He, hangi mere demire.
Merî dimire du roja dimire, roja sê çar dikirin, em xêrê didin.
Esra utandı.
Son istiyoruz son.
Evleri böyle çok fazla eşyaları yok.
Hazıra. Ha.
Çi ser
Yani ufak tefek bir şeyler var. Her odada
Baş.
Ne salaya beş salaya beş dini asayı ruj.
genelde yatak var. Bir tane beşik var.
Hmm.
Belki roja pêşemê.
Tabii bir sürü odada var ama genelde yatak odası falan filan.
Baş. Çava.
Kedileri, köpekleri, koyunları,
Çava
Her kengi cahal bune me
keçileri, tam benim hayatımı yaşıyorsunuz var ya.
Tuzani ne bigiri.
kengi tezal me kurqav me go fırçaqa davije.
<clears throat> Bakın burada ilginç bir oda var. Yani bizim alışkanlığımızın olmadığı evin içinde böyle merdivenle çıkıyorsunuz.
Ne? Me go fırçaqa davije.
Değişik bir... Burası da böyle misafirhane gibi demek ki. Genelde temiz eşyaları falan burada. Burada da yataklar var.
Aslında biraz daha
Doğru anladık değil mi? Teyze ya da abiler Ezidi olduğunu biliyor ama herhangi bir ibadet.
Evet, biliyor, diyor ki bir de torunları doğana kadar, torunları doğduktan sonra artık iş güç çok olduğu için ibadete zaman ayıramıyormuş. Üç defa Laleş'e gitmiş. Ee, o çarşamba sor, heka sor, o etkinliklerin hepsini yapıyormuş eskiden.
Hmm, çarşamba sor yapmış. Ha, Nisan ayına.
Ama torunlarla kaynana kayınpederi kaybettikten sonra yapmıyormuş. Mesela cenaze törenini sorduk. Ee, cenaze törenlerinde bir şey var. Kuliçe diye bir şey var.
Hı hı.
Bir tatlı mı ekmek mi bir şey çeşidi, onu yapıyorlar.
Çörek gibi bir şey.
Misafirler geliyor. Herkes e, geldikten sonra hayır. Hayır yani şey, hayır dağıtıyorlar. Yemek, et gibi şeyler.
Hmm.
E, düğünler üç gün sürüyormuş. Cenaze törenleri iki gün sürüyormuş. Taziyeleri. Onun dışında tençi dikin.
Beşir. Teniya merkime düşün.
Cenazeleri nasıl gömüyorsunuz diye sorduk.
Ha, ez bebecim. Diyor ki ikinci gün şeyh gelir, şeyi yıka, ölüyü yıkar.
Şebek li çarkı dünya düşün.
Ha, şeyhin ölüyü yıkadığı gün e, tabuta konup defnedilir ama bir sonraki gün şafak yani sabah da defnedilebilir.
Hmm.
Cenazede silah sıkılıyor mu?
Önce na.
No.
Dedi bir Yerivan gelme.
Onlar oyun oynuyor.
Roman.
Teyala bebe bana.
Taksici arıyor.
Ha, ha, yalan, yalandan yalandan hareketlere bak. Abiler şimdi bizi çaya çorbaya davet etti. Önümüzde böyle şeyler koydu. Bu beyaz gördüğünüz şey beyaz bal değilmiş. Sarı balı buzluğa atarsanız böyle beyaz oluyormuş.
Իրանք որոշում են կայացրել, որ այսօր մնան առավոտ չեն գնում հետ։
Biz de ilk defa, yani ben de ilk defa gördüm. Ee, şimdi bizi bu akşam bu evde kalmaya davet ettiler. Tam aradığımız şeyi bulduk yani. Çek Allah. Bu nasıl GoPro'dan da betermiş. GoPro'ya laf etmiyordum da etmeyeceğim. Şimdi beyaz balın tadına bakıyoruz. Beyaz bal.
Ben de şunun tadına bakacağım.
Böyle şekerlenmiş bal gibi tadı. Sonra sarı karpuz var.
Kavun karpuz arası. Pek tadı yok ama ikisinin arası gibi. Değil mi?
Tatsız karpuz gibi aynen. Kötü değil de hani böyle o çok güzelmiş.
Kötü değil ama tam karpuz tadı da değil, tatlı da değil.
Evet. Ne?
Gördün mü?
Evet.
Ha, içine atıyor balığı.
Evet.
Ժիր։
Bu bu arada beyaz bal şeymiş. Ben kahve sevmiyorum da herkes böyle içiyor.
Eridi benimki.
Ha.
Helal.
Desteklerine konu diyecektim o parçaydı.
Gere çok gere bəli. Şalaki خواب ده براکی.
Çok çok güzel bir köye geldik gerçekten. Şimdi bu gece burada misafir olacağız ama şimdi mallar geliyormuş. Malları almaya gidiyoruz. Yani inekleri, öküzleri falan almaya gidiyoruz. Birazdan sağım yapacaklar. Evet. Vay be, kendi köyümü, kendi yaylamı hatırladım. Birçoğunuz biliyordur ama bilmeyenler vardır belki. Gündüz, gün doğumundan sonra hayvanlar sağılır. Ondan sonra da böyle dağa doğru kovulur. Hayvanlar da böyle gün batımına bir saat, iki saat kala tekrardan kendiliğinden köye inmeye başlarlar. Bazen çobanlar olur başında, bazen olmaz. Bizim mesela yaylada, köyde değil ama yaylada çobanımız yoktur. Yani büyük başların çobanı yoktur. Biz gündüz sağımdan sonra salarız. Onlar akşam vakti böyle kendilerinden gelir. Hatta ahırlarını da bilir. Ahırların içine girer. Ondan sonra sağılmayı bekler. Hatta şuna bakın, memelerinden süt akıyor. İyi beslenmiş ki bugün sağıma hazır hale gelmiş. Bir de bir şey diyeceğim. Bizim köyde herkes yapar mıydı bilmiyorum ya da her yerde bir anlamı var mıdır ama şey yapardık. Kendi hayvanımızı çağırırken gebal içim, gebal içim, gebal içim, ge. Gebal içim, gebal içim, ge. Öyle yapardık. Yine bizim köylerimizde, yaylalarımızda bilenler biliyor, belki bilmeyenler vardır. Böyle köylerin girişinde, yani malların, hayvanların giriş noktasında böyle Çeşmeler vardır. Biz bu çeşmeden akan, e, çeşmenin biriktiği noktaya da petek deriz. Hayvanlı yalak, yalak da olur.
Diyor.
Ama biz yalağa daha çok şey diyoruz.
Yemek yerine.
Yemek yerine de yalak diyoruz ama e, bunu hem insan kullanıyor hem yani her şey için kullanılıyor. Petek diyoruz. Yalak daha çok mesela ahırın içinde.
Hmm.
Belki bizde öyledir. Belki ben öyle biliyorumdur ama yo, yalak da olabilir.
Belki ben yanlış.
Ama bu ağırlıklı olarak mesela şey petek diyoruz.
Yani ser de خاکه.
Giydiriyor ki üzerime inek kokusu sinmesin. Daha doğrusu ahır kokusu.
Ya ser de خاکه ha.
<laughs> Helal olsun.
Ben sağmaya <laughs> gidiyorum.
<laughs> Şimdi inek sağacaktı ama üzerine koku sinmesin diye teyzemiz böyle bir kıyafet
Dost.
Mehmet
Beşi de yallah bir
verdi.
bana dedi ki Berna oturuyor, hiçbir iş yapmıyor.
ser istovi. Hava ki mi belek bine bize mezi خاک من گومی.
Orada böyle prenses gibi oturuyor, insanlar hizmet ediyor dedi. Dedim ki ben sonrasında yardım ediyorum ama çekmiyorum dedim.
Roza.
Ve şimdi inek sağmaya gidiyorum.
Hala de belek atsa bize.
Hadi göreceğiz. Becerebileceğim mi?
Elinden her iş gelir.
Evet. Geliyor mu?
Ne çe orada ne çe? Bütün gibi ver. Abi indiriz ne o çe? Civaye خدا بسترنی.
Evet. Sobayı yaktık, şimdi de ineği sağmaya gidiyoruz.
Sö, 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 sö.
<laughs>
Hadi bakalım.
E, kıyafeti abla giydirdi. Eldiveni abla giydirdi. Sen şimdi iş yapacaksın olacak.
Gidiyorum.
Bu- Sizde Samsun'da buna ne diyorlar?
Kova diyoruz.
Hmm.
Roza, Arap
Siz?
Bagraj.
Mezanike.
Bakraş.
Aha.
Bakraş'ı duydum ama nerede diyorlar?
Rozi ve bisine.
Me- genellikle metal olursa galiba bagraj diyoruz.
Bak.
Şuna süper süper ki kesem.
Şey plastik olacağı zaman kovayı getir diyoruz. Ama metal olacağı zaman bagrajı getir diyoruz.
Ama bakraş kelimesini biliyorum.
Hmm.
Zodi
Karadeniz'de vardır herhalde, bilmiyorum. Bu kelimeleri ben sadece bizim köyde duydum. Mesela bizde şey var, mintan var.
Minten ne?
Gömlek.
Aa, Gostil.
Gostil'i söylemiştim galiba.
Gostil'i de duydum.
Gostil neydi?
Sen demişsindir.
Ben demiştim sana.
Neydi?
Patates.
Aa, evet sen demişsin.
Ahuru'yu da söylemiştim. Ahuru ahuru yürümek.
Yavaş yavaş.
Yok. Yokuş yukarı çıkarken çapraz çapraz çıkmak.
Yokuş yukarı. Evet. Mehmetgil'in de farklı bir dili var.
Bizde de gelin derler mesela.
Evet.
Teyzemgilin malları sağmaya gidiyorum.
Ha, biz de gelin diyoruz. Bizim de kendi ailenin farklı kelimeleri var.
Olabilir.
Tocarlanmak gibi. Şüphelendiğimiz zaman tocarlandık diyoruz.
<laughs> O da iyiymiş.
Evet, gidelim. Bismillah.
Oo, bayağı mal varmış.
Evet.
Geldi.
Biraz elimle yumuşatacağım. Mehmet ben beceremiyor gibiyim ama. Teyzeciğim bir göster.
Teyze şimdi kanalları açtı.
Hmm.
Beceremiyorum. Gelmiyor.
Bir de Karadeniz kızı.
Oldu. Bak sağdan geliyor. Oh. Beş saniye oldu mu?
<laughs> Oldu beş saniye, bırakabilirsin. Çok çalıştın.
Tamam teyzeciğim, sen devam et.
He?
Evet.
Heh, hadi bakalım.
Gel.
Ay.
Bak şimdi gel.
Hadi bakalım.
Mehmet Sultan nasıl yapacak?
Oo, benden iyi çıktı. En azından benden iyisin.
Daha ne yapayım? Yıllardır sam yapmıyor. Ne?
Maşallah maşallah.
Tamam. Ablanın işine daha mani olmayalım.
Zor spas. Size kolay gelsin.
Bu sefer
Burası şu an mutfak değil mi?
Evet.
Oğlum nasıl?
Fırın, çamaşır makinesi burada. Şu tüple bu ocağı ısıtıyorlar ve şu an mantı yapılıyor.
Aynen. Aynen. Mantı yapıyor aynen.
Gürcistan'da hinkal gibi bir şey diyorlardı buna. Burada acaba ne diyorlar?
Öyle mi?
Masada sorarız.
Ez ev vaşi var ni navê
Hava pi hava xinkal.
İsmi çi?
Xinkar.
Hinkal. Burada da hinkal deniyor.
Ha, erê xinkar.
Kürtçe'de mantıya öyle bir şey diyor musunuz?
Yo biz Kürtçe'de biz bizde yok mantı.
Hava xinkal pi zamane gidin ye em divin xinkal.
Aynen bizde yok mantı. Kürtlerde ben bildiğim yok
Ha.
Hava bina dese.
şahsen. Ee, ama varsa da bilemiyorum.
Buna aynen Gürcistan'da yiyorum genelde ve hinkal diyorlar.
<laughs> Gerçek. Xinkar. Vraçiye, avra avaçiye.
Vra kampota zakat kim kim hendas.
Benim
Meyve suyu var dedi değil mi? Meyve suyu gibi bir şey var. Kompostu mu dedi?
eri aynen öyle dedi
Kampot.
Tamam, meyve suları bak anladım.
komposto dedi. Aynen öyle.
Kampot. Kampot.
Evet.
Eri. <laughs>
Kampot.
Tamam.
Evet.
Kampot şey galiba Rusya'dan geçmiş olabilir.
Komposto muhtemelen.
Kompostu. Aynen.
Sadık.
Eskiden e, şey koyuyorlarmış buraya. Genim e, buğday demek. Eskiden buğday koyuyorlarmış.
Ha. Buğday darı marı.
Aynen. Ama çok güzel yapmışlar.
Vara kampot. Hemen kampot.
Ya teyzeye bak, inekleri sağıyor, tavukları koyuyor, yemek yapıyor, getiriyor getiriyor, helal olsun. Teşekkür, çok teşekkür ettiğimizi, zahmet verdiğimizi söyler misin?
Ah, hava mümkün.
Ev dibêjin derya spas.
Zaten Zura dike wana. Ez jî dibim noşê canê we be.
Nuşecan ere. Nuşecan afiyet olsun demek.
Nuşecan. Evet.
Afiyet olsun.
Evet, burada terekleri merekleri var. Bizim yayla evleri gibi, köy evleri gibi işte.
Ev kok.
Aynen biz de böyle taştan ev yapmış olsak dahi yine bu ana kolonları neyden yapıyorduk unuttum ağacın adını şu an.
Kiralan bine zozan kaçka kiralan
Dedem onları keser yapardı. Burada böyle çeşmeleri var. Bu odaları falan zaten gezmiştik. Orada banyo var. Ahır orasıydı. İnek sağarken zaten gördünüz. Burası da misafir odası. Yatak nerede yatacağız emin değilim ama kız. Kız bu çok tatlı ya. Köpekleri çok seviyor bu. Öteki bir kız daha var. O da şeyci. Ee, kedici. Bir sürü de kedi var. Neydi lan? Pulhan mıydı? Bir daha. Navatıcı. Ha? Navatıcı.
Peer?
Şu, vara tula ve
Peolin hep unutuyorum.
Hoda razı bil.
Xuda razı me, Xuda jim razı be.
Allah razı olsun mu dedi?
Allah da bizden razı olsun.
Evet.
Roşala.
Ha.
Zorlayınca anlaşılıyor.
Germaya
Ben alkol içmiyorum.
Şarap.
Evet.
Bunların şarabı meşhur. Adamlar dünyadaki ilk şarabı yapan insanlar neredeyse.
İçebilirsiniz, çekerim ama içmem.
İçin için. Kermeye oturmuş sobanın kenarında.
Şarap. Ha.
Şimdi yemek yiyeceğim, o yüzden seni sevemiyorum ama yemekten sonra seni yiyeceğim.
Banire an. Banire.
Bak, şimdi bak, peynire baynire diyorsunuz.
Peynir. Yok, biz peynir diyoruz. Peynir. Neresi? Ermeni de bizim banir.
Banir. Yani Ermenice de yakın.
Ermeniler banir, Peynir.
Kürtçe'ye de peynir diyorsunuz.
Türkçe'de de peynir.
Peynir. Biraz önce de sinor dedi.
Sinor.
Sınır.
Sınır değil mi?
Sinor sınır.
Evet. Sizde var mı sinor?
Merz kullanılıyor Farsçada.
Bizde tarlalarda taş dikerler belli aralıklarla. Çünkü niye? Benim sınırım odur ve ona sinor deriz.
Ona sinor
Ben şimdi ben şimdi Ermenicesi ne?
Ermenice sinor dedi, Tamam.
Sinor mu? Şimdi bak, kafam çok karıştı. Niye? Benim kullandığım bazı kelimeleri Ermenistan'ı gezerken ya da Kürtleri gezerken buluyorum ama ben Orduluyum. Benim köyümde önceden Rumlar yaşıyordu ama.
Mesela
Nasıl nasıl bir bağlantılar var da ortaya demek ki şimdi Gostil, Sinor, Mintan
Mesela
Diller birbirinin içine geçmiş.
ama işte Ordu'nun Mesudiye'sindeki bir köyde nasıl bunlar?
Kelimeyi kim oraya götürdü?
Evet. Ya da
Karadeniz'de de Ermeniler de yaşadı ya.
Evet.
Onun etkisi bile olabilir.
Tamam, ben de onu diyorum işte. Belki de ben işte bu kelimeler Ermenice'de de varsa, benim köyümde de Rumlar varsa önceden, belki ben Rumlarla birlikte yaşadım bir dönem.
Bak mesela lavaş, tırşi, turşu, başka?
Lavaş, tırşı turşi,
Diğerleri falan.
Çengel.
Aa, çengel, çatal tamam belli.
Çatal,
Çatal demek. O Arapça kökenli.
Bardak ne var onu da söyle.
İstikan mı diyorsunuz?
Hem de bejin kadeh,
Min çaçke.
çaçke,
Kadeh bi zamanı
Arabiye.
Arabiye.
Çaçke, romke, fincan.
Fincan.
Çaçke,
Fincan da var bizde.
Fincana kahve.
İstikan
İstikan dibejin.
İstikan.
Tegan.
İskan.
O Farsça mı?
Da şey, çay bardağına istikan diyorlar.
Tegan-
İşte buradan anlıyoruz, görüyoruz ki diller böyle zengin, birbirine etkilenmiş ve hınkal geldi.
Buna bakalım.
Hinkal, ere hinkal, dibejin hinkal.
Hinkal.
Evet.
Ee, kuzu eti, davar eti.
Behevi. Behevi. Davar hayvan ravu dibejin.
Ha,
Davar be Ermeniye, Türkiye.
Evet.
Da Ermeniler mi davar diyormuş?
Davar
Güzel, biz de davar diyoruz.
Xwedê bikim bê hezkirin tu tişt çênabe.
Sevgi olmadan hiçbir şey olmaz.
Xwedê bikim wextê hatina we derbe yekî ber nek derbe xilas bûnê be vir.
Diyor ki bu ilk gelişiniz son gelişiniz olmasın.
Û bira hatina we
Mana yekî.
Ha, diyor ki, ha, diyor ki şerefe yapmak birlik sembolüdür.
Hmm.
Hemû millet, hemû nexweş dûrî hev bûn.
Ee, insanlar hep birbirinden uzak oluyordu ya hasta oldukları için.
Sana bir şey sormak istiyorum. Şu an sizin aranızda konuştuğunuz Kürtçe direkt Türkiye'deki kurmancının birebir aynısı mı yoksa yakını mı?
Evet. Az fa yani e, aynısı, birbirimizi anlıyoruz. Şöyle nasıl ki
Yani Sorani ve Kurmancı gibi değil, de direkt yüzde seksen yüzde doksan yakın.
Değil, değil. doksan aynı. Sadece o e, bizim nasıl söyleyeyim Ege'deki şive gibi.
Ege ile Karadeniz gibi.
Evet, Ege Karadeniz şivesi gibi.
Tamam. Anladım. Anladım. Yani yüzde bir iki kelimeyi biraz uzatıyor, kısaltıyor.
Yüzde doksan dokuzu birbirimizi anlıyoruz.
Anladım.
doksan dokuz.
Anladım. Aa bak.
Kofiye.
Bena da Türkiye'den bir sürü böyle kahve almış. Herkese dağıtıyor.
Turezki kofi.
Türkçe anlıyormuş.
Tuji ver, tuji ver. Tunayaz nakon.
Abi diyor ki ağzımıza girenler bize haram olmaz. Ağzımızdan çıkanlar bize haram olur diyor.
Abimiz inşallah.
Ben vallahi bu adam sana ki- kitap yazsın desen kitap yaz okuyacağım.
Dibeyecek kitabı bin hepsini ezi bukuyum.
Sağ ol, eksik olma.
Haber dedim.
Deste dernek hani.
Karê û xêrê bîne paşê.
Bu buluşmamız iyi şeylere vesile olsun.
Em xwe hesab dikin cure cure millet rûniştine vir lê em ber çavê xwe de giş miletek in.
Çeşit çeşit millet burada oturmuşuz ama aslında hepimiz biriz.
Bilind e, mezin e.
Büyüksün.
Eyvallah.
Lê ew dilê xwe de zarok e.
Ama yüreğinde çocuksun.
Teşekkür ederim.
Gelek merivekî paqij e.
Çok temiz bir insansın.
Sağ olun.
Duygulandım.
Ben de. <laughs>
Daha baş e meriv paqij û zarok be.
Diyor ki çocuklara nasıl oynadığını gördüğünü.
Çocukken hepimiz diyor iyiydik diyor. Diyor işte büyüyünce kalbimiz kirlendi diyor. Cümle anlamı da budur.
Evet,
Vaktim olsaydı diyor sizi dağlara da götürdüm, her yere götürdüm. İşte yemek yapardık, çay içerdik diyor. Ama vaktim yok diyor.
Kibirli değilsin, kendini büyük görmüyorsun.
Sağ olasın.
Vakti ket
Eğer yüksek bir mevkide bile olsan diyor, benimle konuştuğun zaman yani altta, alttaki biriyle konuştuğun zaman onun seviyesine inmen gerekiyor diyor.
Tu dikarî him bilind bî him nimiz bî.
Yani hem, hem yüksek olabilirsin hem alçak olabilirsin.
Sen bunu yapıyorsun diyor.
Şimdi sabahtan beri geziyoruz. Şu an biz neredeyiz? Ermenistan'ın başkenti Erivan'a böyle elli, altmış, yetmiş, seksen kilometre civardaki Ezidilerin yaşadığı köyleri geziyoruz. Bu insanları nasıl bulduk derseniz de inan işte bulan insanlar burada ama nasıl bulduk dersen sen farkında mısın? Bir anda kendimizi burada olduk.
Evet, bir şekilde kendimize buraya bulduk.
Yani Türkiye'deki bir arkadaşın tanıdığı birini aradı, o birini aradı, o birini aradı. Sonra biriyle buluş.
Ben sokakta denk geldim bu arada.
Yani bu arada size Bu iki arkadaşla da sokakta böyle denkleştik falan. Sonra işte bir adamla denkleştik bir şekilde buluştuk ama o adam da bilmiyor kimin selamına geldiğimizi, biz de bilmiyoruz kimin selamını götürdüğümüzü. İlginç bir şekilde denk geldik. Öyle ya da böyle oldu. Bunu geçtik. Sabah Ezidi Tapınağı'na gittik. Ee, insanlar bizi aldı bir yerlere götürdü getirdi falan. Neler çektik neler yaşadık ben de anlamıyorum. Çünkü her şey bir anda gelişti. Sürçülisan ettiysem de bu zamana kadar affola. Şimdi son olarak da hani hiç bilmeyenler için Ezidiler kimdir ve Ezidi nedir? Buradaki bir Ezidi aile bizi bugün evinde misafir edecek. Arkadaşlar da şimdi tercümanlık edecek. Öncelikle Ezidi diye bir ırk yoktur. Var diyenler de var ama sonuçta buradaki insanlar biz Ezidiyiz ama biz inancımızdan ötürü Ezidiyiz ama bizim aslımız kökenimiz Kürt ve biz şu an Kürtçe konuşuyoruz diyor. Şu an Türkiye'de bir Kürt arkadaşım var, Kurmancı konuşuyor. Buradaki Ezidi arkadaşlar da Kurmancı anlaşıyor. Ama diğer türlü siz neye inanırsınız inanmazsınız o size kalmış. Şimdi biz Ezidilik dininin sadece temel prensiplerini soracağız. Abimin ismi neydi öncelikle?
Ne yapabilir?
Navê min Xelîfe.
Sorunu sormalı.
Eyvallah. Şimdi öncelikle yani Ezidilik diye bir din var. Hani nasıl İslam işte bin dört yüz yıl önce geldi, Hristiyanlık iki bin yıl önce geldi. Ezidiliğin de böyle sorduğumuz zaman X bir yıl diyebiliyor muyuz?
Yê min da ez miletê wî me.
Öncelikle de şunu belirtelim, belirt, belirtelim diyor. Ezdilik bir din değil, bir inanç diyor. Tüm Kürtler de diyor aslan yani başlangıçta Ezdidir diyor.
Yek Xuda.
Ha, bir Allah var diyor.
Tek,
Tanrı var diyor. Ona da Allah Huda diyorlar.
Ez da navê Xuda ye.
Huda diyorlar. Bu diyor elli yıllık, yüz yıllık, iki yüz yıllık değil diyor. En eski, en baştan beri var diyor.
Millet tev, dünya tev ser wî heban. Parêzî nava millet dünyayê da biye.
Diyor ki dünya varoluşundan bu yana iki şey vardır diyor. Güneş ve ateş diyor. O zamandan beri diyor ezdiyatı yani ezdilik var diyor. Ve ilk herkesin diyor dini aslında buydu diyor. Sonradan e, dinlere ayrıldı diyor. Ermeniler de Hristiyanlar da diyor ilk başta bu dine tabilerdi. Onlar diyor değiştirdiler diyor. Biz diyor şey çarmıha geldiler diyor. Biz diyor bunu kabul etmedik diyor. Hiçbir dinin kötülüğünü düşünmüyoruz diyor. Hiçbir dini kötü olarak görmüyoruz diyor. Onu da söylüyor.
Her du jî mala Xuda ye.
He, biz cam, bizim için cami de e, kilise de Allah'ın evidir diyor.
tek tanrı olduğunu söyledi.
Hı hı.
Ee, Ezidiler o tanrıya nasıl sesleniyor? Adına ne diyor?
Dibe dibece
Ezda.
Ez da.
Ezda.
Erê. Çevir.
Yaratıcılarına verdiği isim Ezda.
Ezda. Huda başta Ezda'nı.
Ezda çi ye?
Ez dayî pêşiya navê du navê Xuda lê kirin.
Ezdayı beni yaratan.
Ez da û Xuda.
Tamam, iki isim söylüyorlar. Bir Huda, bir de Ezda.
Deqek
Ezda demek beni veren kişi demek aslında.
Beni yaratan.
Beni yaratan kişi.
Ee, şu an inandıkları baş, en büyük bir peygamber var mı?
Şimdi öncelikle diyor, hani kendisi için söylüyor tabii bunları, bunlar için. Diyor bizde diyor İsa'ya inanmışlar ama ondan sonra diyor yani peygamberlik kavramı yok Ezdilerde. Burada yok. Bunu çıkartan kişiler de şeyhler. Değil mi?
He.
Bunu evi bunu çıkartan kişiler de şeyhlerdir diyor. O tavus kuşu. Ee, şimdi açıldığında fark edersiniz diyor bir güneş gibi doğuyor için. O yüzden, o yüzden hani tav güneşten bahsetti ya başta. Onu diyor onun şeklini aldığı için onu kutsal olarak Tavus Melek ismini verdiler diyor.
Tavus melek. Wek melekê Xweda hat dinyayê da.
Tavus Melek ismini verdiler diyor.
Çok kısa toparlayayım.
Gerçekten.
Doğru anladıysam sen de doğru de. Şimdi bir yaratıcı var ve bu yaratıcı ilk önce güneş ve ateşi yarattı. Güneş bu insanlar için değerli bir yaratılmış ve tavus kuşu da kanatlarını açtıktan sonra güneşi anımsattığı için sadece önemli.
Evet.
Ayrıyetten Melek Tavus diye bir başka bir karakter var mı? Yani Melek Tavus diye bir melek mi var?
Ne?
Yoksa sadece bir güneşe benzeyen hayvan mı?
Evet.
Çam melek hem sattı.
Şu öyle bir şey söz konusu değildir diyor. O güneşten dolayı diyor geldiği için ona benzettikleri için güneşten e, nesinlenerek olduğu için diyor diyor kutsal saymışlar diyor.
Melek Gazi gazi. Rabbine.
Öyle bir melek yoktur aslında diyor. Kimse bilmiyor diyor. Sadece güneşin yani güneşe benzerliğinden kaynaklı e, melek-i tavus demişler. Öyle bir peygamber
Ya da melek, ya herhangi bir dinde böyle bir karakter yok.
evet.
Peygamberî kesî me re nekiriye. Nebe.
Peygamberleri yok. Hiç kimse de bize bir kitap indirmedi diyor.
Kesî pirs kiriye.
Diyor ki ne bir peygamber bize bunu gösterdi, ne peygamber geldi, ne de bize bir yazılı kitap geldi diyor. Biz bunu diyor büyüklerimizden en baştan beri artık kim koyduysa bundan dolayı diyor bize öğretilerek bugüne kadar geldi diyor.
Bazı insanlar Adem ile Havva'dan geldiğimize inanıyor.
Ha.
Bazıları da mesela maymundan evrildiğimize inanıyor.
Ha.
Ezidiler buna ne diyor? İlk insan nasıl oldu yani?
Ee, biz, bizdeki gibi diyor ki Hazreti Adem'le Havva ilk dünyaya gelen kişi. Ee, Ezdi inanışına göre de Hazreti Adem'le ve Havva e, ilk insanlar olduğuna inanılıyor.
Tamam. Tanrı önce iki tane insanı yeryüzüne gönderdi. Günaydın insanlar. Dün gece ikide mi yattık? Ne oldu? Sabah altı yedide kalktık işte. Ermenistan'da yaşayan Ezidi Kürtleri bir köyde, Ezidi Kürtlerin yaşadığı bir köyde misafir olduk. Dünyanın bir köşesinde burada şimdi Siirtlisi de var, Bitlis'lisi de var, Diyarbakırlısı da var, Erzurumlusu da var, Samsunlusu var, Ordulusu var, Ezidisi var, Kürdü var, Türkü var, Ermenisi var, Ezidisi var, ne bileyim Şafisi var, Hanefisi var.
Çok güzel eğlendiğini, bu kadar insan amaçları ve niyetleri iyi olunca eğlenebiliyormuş. Yani her videoda böyle motivasyonda olmak istemiyorum ama ne bileyim benim gittiğim yerlerde hep böyle kıytı, kuytu, köşe ve mesela şu aralarda da hani komşu ülkelere gidiyorum. Nereye gidiyorum? Irak'a, İran'a, Ermenistan'a. Burada da direkt bizle alakalı tarihe sahip milletler olduğu için, komşu olduğu için sorunlarımız da var elbet. İnsanlar onları görmek istiyor ve yorumlarda bunu dile getirmek istiyor. Ben inanıyorum ki hakiki bir Müslüman olmanın da gerekliliklerden birisi de şey, iyi insana iyi davranmak. Ben de hayatımda iyi insana iyi davranıyorum. İlla ki kötü insanlar burada da var, bizde de var. Linç kültürüne tekrar maruz kalıyorum. Umurumda değil artık, yanlış anlamayın. Üzülmüyorum ama üzüldüğüm şey neden bu kadar, bu ülkede böyle insanlar var? Ya da neden bu ülkede de varsa bu ülkede de neden var? Neden alttaki ülkede varsa orada da neden var? Olmasalar keşke. Dünya daha iyi yaşanılabilir eğer olsa. Çünkü dünya hepimize yeter. Her zaman dediğim gibi yol yoktur, yürürsen yol olur. Ve iki tip insan vardır. Bir iyi insanlar, bir kötü insanlar. Benim memleketim dünya, ırkım iyi insan. En azından olmaya çalışıyorum. Bu video buraya kadardı. Beğenip yorum yaparsanız da daha çok insana ulaşmaya çalışırız. Bir sonraki videoda ne olacak? Buradan yine bizi alacaklar, bir yerlere götürecekler, bir şeyler olacak ama bilmiyoruz. Bakalım.